Buyurun.
Kusura bakmayın, sabahın bu saatinde rahatsız ediyorum ama karakoldan sizin adresinizi verdiler. Bu arada ben Özgür'ün babası Mehmet.
Hoş geldiniz.
Pek hoş bir durum sayılmaz aslında.
Benim üzerime pek vazife değil ama keşke işler bu hale gelmeden bu meseleyi halletseydiniz. Özgür çok üzüldü, çok da korktu.
Bana başka çıkar yol bırakmadı ki beyefendi. Yani doğruyu yanlışı görsün istedim. Hep destek olunca böyle kıymet bilmez oluyorlar.
Mutlaka haklı sebepleriniz vardır ama gençler çok kırılgan. Arkadaşları burada oturuyor. Onların yanındalar. Gelin.
Buyurun, ne var?
Kusura bakmayın, rahatsız ediyoruz. Mehmet Bey, Özgür'ün babası. Kızını almaya gelmiş.
Keşke daha önce gelseydiniz.
Hanımefendi kusura bakmayın.
Özgür kızım, baban gelmiş.
Kızım.
Ne var? Ne istiyorsun?
Hadi kızım eve gidelim, annem bekliyor.
Sakın dokunma bana. Benim seninle gidecek bir evim yok.
Özgür, bunları daha sonra konuşsak hem insanlara da ayıp oluyor.
Asıl senin yaptığın ayıbın kralı baba. Tek derdin bu değil mi? Millet ne der, ne düşünür. Ama Özgür ne der, ne hisseder hiç umrunda değil. Eğer sen benim babam olsaydın, beni birazcık sevseydin, ihtiyacım olduğu zaman yanımda olurdun. Ben ne seni gördüm ne de annemi. Babaannem olmasaydı büyüyemezdim bile. Yıllar sonra onu da zorla aldınız benden. Ne seni tanıyorum ne de annemi. Çünkü görmedim. Sen de beni tanımıyorsun. Takımındaki kızlarla dostsun. Ama bir kere sordun mu Özgür ne derdin var diye? Neden okula gitmiyorum biliyor musun?
Hatalarının faturasını bizden çıkaramazsın küçük hanım.
İşte bu. Her zaman tek hatalı benim. Çünkü siz mükemmel anne babalarsınız.
Yeter ya! Bıktım artık senden. Peşine düşüp sahip çıkmaya çalışıyorum. Şu söylediğine bak.
Artık çok geç baba. Sahip çıkılacak bir ilişkimiz yok. Boşuna zahmet etmişsin.
Tamam. İstediğin gibi olsun. Artık yalnızsın. Gör bakalım hayat ne kadar kolaymış. Bundan sonra benden bir kuruş bile alamazsın. Tamam mı?
Aa! Aman beyefendi, nereye gidiyorsunuz? Kızı bıraktınız gidiyorsunuz.
Sen aileni bulmuşsun. Mutluluklar.
Aman ne ailesi efendim, böyle bir sorumluluğu nasıl yüklenebilirim?
Hanımefendi siz Özgür'ü tanır mısınız? Nasıl bir kız bilir misiniz? Mesela Özgür Hanım evden çıkar, aylarca sokaklarda dolaşır. Ne zaman parası biter o zaman evin yolunu bulur. Karşı çıkar, istediğini alamazsa da çalar.
Beyefendi biraz da suçu kendinizde arayın. Yani ne de olsa biz yetiştiriyoruz çocukları, öğrendiklerini bizden...
Hanımefendi, hanımefendi. Sabah sabah buraya sizinle çene çalmaya gelmedim ben. Akıl alacak da değilim. Ne haliniz varsa görün ya.
Yapmayın, bağırmayın ama.
Ne var?
İyi sabahlar.
Canım ya. Nasıl da ağlıyor.
Baba baba değil, süt ninenin erkek versiyonu. Ben çay suyu koyayım.
Anneciğim.
Yavrum. Bu kızlara çok yazık biliyorum ama sana daha yazık. Onlarla görüşmeni istemiyorum artık.
Anne ne diyorsun ya? Onlar benim arkadaşlarım. Hem de çok iyi insanlar.
Olabilir, olabilir ama bu kızların gittiği yol yol değil.
Anne.
Otur canım şuraya, otur. Bak güzelim. Senin ailesiyle yaşayan, dersinden, okulundan başka derdi olmayan çocuklarla görüşmeni istiyorum. Var bir sürü sizin okulda cici cici, pırlanta gibi kızlar var. Onlarla görüş. Arkadaş insanı rezil de eder, vezir de eder. Sen anneni dinle, tamam mı?
Anne çok acımasızsın ya.
Arkadaş dediğin gelip geçicidir kızım. Kah sen onları ardında bırakırsın, kah onlar seni bırakır gider. Bak bana, sen okuyacaksın diye geldim ta buralara eşi dostu bırakıp. Hayatta en önemli olan şey ailedir. Bunu sakın ha unutma kızım.